Evet, merhabalar. Hareketli nefes yapmak isteyenler benimle birlikte mi? Eğer öyleyseniz haydi gelin başlıyoruz. Önce nasıl yapacağımızı anlatayım. Ondan sonrasında da birlikte yapalım. Tamam? Şimdi hareketli nefeste ayaklarım yere sağlam basıyor. Bedenim dik, omurgam dik, omuzlarım yerlerine iyice güzelce yerleşmiş durumda. Ne öne doğru gitmiş ne arkaya doğru gelmiş. Tam yerlerine yerleşmiş durumda duruyorlar. Ve başlarken yukarıya doğru kollarımı kaldırıyorum. 4 nefes alıyorum bu sırada. Ve ellerimi yukarıda başımın tepesinde birleştiriyorum. İşaret parmaklarımı yukarıya doğru kaldırıyorum ve gökyüzünü gösteriyor. O sırada da topuklarım hafif yukarıya doğru kalkıyor. Burada 4 nefes kalıyorum. Sonra 6 nefes vererek kollarımı aşağıya doğru indiriyorum. Ve burada 2 nefes kalıyorum. Yani nefes sayılarımız 4, 4, 6 ve 2. 4 aldım, 4 tuttum, 6 verdim ve 2 tuttum. Ve her zaman ayaklarımız yerde, topuklarımız yukarıya doğru kalkarken hafif yukarıya kalkmış durumda. Bu egzersizi ne zaman yapabiliriz? Bu egzersiz kaslarımızı ve tendonlarımızı çalıştıran ve de serotonin hormonunu salgılatan bir çalışma. Dolayısıyla kendinizi yorgun hissettiğinizde, stresli hissettiğinizde, depresif hissettiğinizde bu hareketi yapabilirsiniz. Hareketli nefes çalışmasını yapabilirsiniz. Elbette ki çalışmayı yaparken burundan nefes alıyoruz ve burundan nefes veriyoruz. Şimdi eğer hazırsanız birlikte 10 set bu egzersizi birlikte yapalım. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Evet, al nefes. Yukarıda kaldı ellerim, topuklarım yukarıda. Tut. Ver. Tut. Tekrar kaldırıyorum. İşaret parmaklarım yukarıya gösterirken nefesimi tutuyorum. Topuklarım hafif yukarıda. Ve indiriyorum. Nefes vererek. Ve tekrar tutuyorum. Tekrar kaldır kolları. Topuklar hafif kalktı. Tut nefesi. İndiriyoruz kollarımızı. Ve tutuyoruz nefesi. Tekrar.
Tekrar al nefes, 4 nefes alarak çık yukarı. Yukarıda kal nefeslerinle 4 nefes. Ve aşağıya doğru iniyoruz. Aşağıda tekrar 2 nefes tuttum ve tekrar yükseliyorum. Yukarıda kaldım 4 nefes. İndiriyorum kollarımı 6 nefes vererek. Ve aşağıda yine nefesimi tutuyorum. Evet, tekrar 6. kez. Kaldır kolları. İşaret parmaklarım gökyüzünü gösteriyor. Nefesimi tutuyorum. Ve kollarımı indiriyorum. Burada yine kaldım 2 nefes ve tekrar yükseliyorum. Tutuyorum nefesimi. Ve tekrar indiriyorum kollarımı. Kaldım 2 nefes ve tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Tutuyorum nefesimi. İndirdim. Ve tutuyorum. Son 3'teyiz. Kaldırıyorum kollarımı. Tuttum nefesi. Vererek indirdim. Tekrar tutuyorum. Son 2. Kaldır kolları yukarıya doğru, al nefes o sırada. Tut nefesini. İndiriyoruz kolları. Ve tut nefesi. Son kez kaldırıyoruz kolları yukarıya doğru. Topuklarımız da hafif yukarıda. Tutuyoruz nefesi. İndiriyorum.
Ve tutuyorum nefesi. Sonra yavaşça hazır olduğumda gözlerimi açıyorum ve ağzımdan bütün nefesi diye bırakıyorum. Evet, eğer kendinizi depresif, biraz halsiz hissediyorsanız, birazcık böyle içeride serotonine ihtiyacınız varsa hareketli nefesi deneyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.